Hepinize selam gurmelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Toca Life Gurmesi. Biliyorsunuz ki benim bir 20 abonede parti vereceğim demiştim. Fakat 20 aboneyi geçtik. 30 aboneye geldik. Ama hala videoyu çekemedim. Çünkü Toca Life'ımda bir sorun oldu. Ben de Toca Life'ı sildim ve neden sizlere hileli Toca Life'ı nasıl yüklediğimi göstermeyeyim dedim. Bu yüzden de bunu yeniden yüklerken size bir video çekeceğim. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle Google'a giriyoruz. Buraya Play Mods yazıyoruz. Bir dakika. Play Mods yazdık. Bu şekilde Play Mods yazıyoruz. Yazdıktan sonra şu en üstteki siteye giriyoruz. Açılıyor. Girdikten sonra şurada bir böyle indir yazıyor. Oradaki indire basıyoruz. Tekrar indir diyoruz. Ve bir dakika. Şu şekilde bir APK indiriliyor ve benimki indirildi. Aç diyoruz. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Biz de buna yükle diyoruz ve uygulama yükleniyor. Cidden çok kolay. Bakın video 1 dakika 33 saniye, 35 saniye oldu ve şu an yarısını yaptık. Şimdi bunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet, yüklendi. Şurada benim kendi uygulamalarım var. Şimdi buradaki Play Mods'a giriyoruz. Açılsın. Girdik şimdi. Böyle her zaman reklam çıkıyor. Reklamı atlıyoruz. Şöyle yüklensin. Yüklendim. Burada Sakura, şöyle sizde farklı şeyler yazıyor olabilir. Ben de Sakura School Simulator yazıyor. Simulator yazıyor. Oraya tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi buraya Toca, bir dakika olmadı. Toca Boca yazıyorum. Ve girdim. Şimdi burada bir sürü Toca Life çıkıyor. 6.5, 7.0, 6.8 bayağı çıkıyor. İşte daha farklı çıkanlar var. 6.6, ne bileyim 6.9 falan bayağı çıkıyor. İşte bayağı Toca Life çıkıyor. Siz bunlardan hangisini yükleyeceksiniz biliyor musunuz?
Ya ay bir dakika. Ya 7.0'ı ya 6.8'i ya da 6.9'u. Bak 6.8, 6.9 bir de 7.0. Bu üçünü de yükleyebilirsiniz. Sizin yazdığınızda karşınıza hangisi çıkıyorsa üçü de aynı. Bana hem 7.0 çıkıyor hem de 6.8 çıkıyor. İkisi de Play Mod, yani hızlı mod. Ama ben Toca Life World 6.8'i yüklemek istiyorum. Neden onu yüklemek istiyorum? Çünkü sanırım o şey, mesela yeni sürüm sanırım, öyle duydum. Olmayabilir, bilmiyorum ama ikisi de hızlı. Ama sanırım 6.8 yeni sürüm olduğu için ben 6.8'i yükleyeceğim şimdi. Bu yükleniyor. Bu yüklendikten sonra görüşürüz. Evet gurmelerim, şimdi bu oldu. Biz buna kur diyoruz. Bu arada bugün ya 2 ya da
Arkadaşlar ve 242'de Melisa.
<laughs> ne diyorsun? Bugün ya 2 ya da 3 videosu yükleyeceğim.
Sizinle.
Bugün ya 2 ya da 3 video yükleyeceğim. Bunlar beni rahat bırakmıyor. Şimdi bu uygulama hazırlanıyor diyor. Şimdi bu oldu. PlayMods güvenlik nedeniyle telefonunuzun bu kaynaktan bilinmeyen uygulama ayarlar diyoruz. Bu kaynaktan izin verin diyoruz.
Ve Melisa.
Ne diyor?
Yeah.
Sonra bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Biz de yükle diyoruz. İşte bu böyle hızlı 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 yükleniyor inşallah. İnşallah yüklenecek bugün. Yüklenmesini bekliyoruz. Ha. Şimdi ben demiştim işte size parti videosu açacağım. Bugün hem partiye hazırlık hem de parti videosu atacağım. Bunda ya bu videoyu da şu an çektiğim bu videoyu da yarın filan atarım herhalde, bilmiyorum. Hazır olsun. İnşallah yüklenecek bu arada. Sorunlar oluyor, bilmiyorum. Sildim. Birkaç defa denedim. Fakat yüklenmiyor. Bak yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Sonra uygulama yüklenmedi, bitti diyor. Bekliyorum şu an. Yüklense Toca World. Al. Yüklendi. Arkadaşlar sizin şansınıza Toca Life World'u yükledim. O zaman parti videosu bugün gelecek. Şu an çektiğim Toca Life World yükleme videosunda yarın göndereceğim o zaman. Buraya koyalım bunu. Az önce eklediğimiz şu Play Mods var ya. Telefonunuzda yer yoksa onu silebilirsiniz.
Ve ben sildim. Bu şekilde kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada Toca Life World'deki tüm evlerimi, karakterlerimi yeniden yapmam gerekecek. Görüşürüz.